Polis size kimlik sorabilir mi? Durdurabilir mi? Arayabilir mi? Bunları yapıyorsa nasıl yapar? Bu videoda polisin kimlik sormasından, durdurmasından ve aramasından biraz bahsedelim. Herkesin bir hayatı var. Bu hayatı kimisi beş sene yaşıyor, kimisi yirmi yıl yaşıyor, kimisi kırk yıl, kimisi altmış yıl, kimisi doksan yıl. Bu süre zarfında eğer ki birisi sizin hayatınızdan yarım saatinizi, yirmi dakikanızı, on dakikanızı isterse bir saniyenizi alacaksa bunun bir sebebi olmalı ve o sebebi size bildirmeli. Yani siz yolda gidiyorsunuz. Yolda giderken birisi sırf böyle öylesine gel bakayım buraya deyip sizi keyfi olarak durduramaz. Belli bir sebeplerin varlığında sizi durdurabilir. İşte bu sebepleri de kanun şu şekilde sayıyor. Bir suç veya kabahatin önlenmesi veya suçlu kaçtıysa onun kimliğinin tespit edilmesi veya onun yakalanması, mahkemeden yakalama kararı, arama kararı varsa bu kişinin kimliğinin tespiti, bir tehlike varsa veya olmak üzere ise gibi gibi sebeplerin varlığı halinde durdurulabilirsiniz, kimliğiniz sorulabilir. Şimdi buna birkaç tane örnekle anlatalım. Diyelim ki iki taraftan örnek verelim. Birinci tarafta yolda yürüyorsunuz. Yürürken durduruldunuz. Bir tarafta da arabayla gidiyorsunuz. Arabayla giderken durduruldunuz. Yolda giderken durdurulduğunuzdan bahsedelim önce. Polis memuru sizi durdurduktan sonra kimliğini çıkartıp göstermek zorunda. Bakın burada polis ister üniformalı olsun, ister tankın içinden çıksın, ister uçaktan helikopterden atlasın gelsin. Kanun açık. Diyor ki sen vatandaşa kimlik soracaksan önce kendinin polis olduğunu gösteren belgeyi ona gösterdikten sonra ona kimlik sorabilirsin. Burada sizin sormanıza bile gerek yok. Eğer sizden kimlik soruyorsa önce kendi kimliğini göstermek zorunda. Hangi kanun anlatıyor bunu? Polisin kendi kanunu. P V S K madde dört. Yani polisin kendi kanunu diyor ki kimlik sorabilme yetkisini verirken kendi kimliğini gösterdikten sonra kimlik sorabilirsin diyor. Yani yolda yürüdünüz, durduruldunuz. Size kimliğini gösterdi. Kimliğini gösterdikten sonra sizin kimliğinizi istedi. Sizden kimlik istedikten sonra sizin kimliğinizi göstermeniz gerekiyor. Kimliği gösterdikten sonra bu durdurma sebebini size bildirmeli. Demeli ki işte Mert Bey size şu sebeplerden dolayı biz durdurduk. Buradan sonra eğer ki aklında bir tane yeterli bir şüphenin varlığı halinde, kanun diyor ki mesleki tecrübelerine dayanarak bir şüphe oluştuysa sizin üzerinize halk tabiriyle üst araması denilen, yönetmelikte aslında bunun adı yoklamadır. Yoklama yapabilir. Peki bu üst araması yani yoklama nasıl yapılıyor? Sizi durdurduğu yerde veya durdurduğu yerin yakınlarında yoklama yapması gerekiyor. Siz erkekseniz erkek polis memuru, kadınsanız kadın polis memurunun yapmış olması gerekiyor.
Aynı zamanda çıplak arama yapamıyor. Yani aç bakayım şu atletinin altında ne varmış, dön bakayım arkana ne varmış, çıkart bakayım şu ayakkabını pabucunu ne varmış bunların içinde gibi gibi değil de sadece eliyle şöyle üstün bir şekilde yoklama niteliğinde yapabilir. Aynı zamanda özel eşyalarınızı karıştıramaz. Mektubunuz varsa onların içeriğini okuyamaz. Telefonunuzun şifresini isteyemez. Telefonunuzu kurcalayamaz. Araca gelecek olursak sizi durdurdu. Aynen indirdi, kimliğini gösterdi, sizden kimliğinizi istedi. Sonra durdurma sebebini size söyledi. Yine normal yolda yürürkenki gibi üzerinizi aynı o şekilde arayabilir. Fakat arabanızı arayabilir mi? Arabanızı şu şekilde arayabilir. Diyelim ki arabanızın kapıları kapalı. Camdan içeriye şöyle bakıyorsunuz. Ne görüyorsunuz? Camdan içeriye bakın, şurada direksiyon var, işte koltukları görüyorsunuz, arabanın üst tarafını görüyorsunuz, konsolları görüyorsunuz. Bagajı görüyor musunuz? Görmüyorsunuz. Torpidoyu görüyor musunuz? Görmüyorsunuz. Koltukların altını görüyor musunuz? Görmüyorsunuz. Kaputun içini görüyor musunuz? Görmüyorsunuz. Heh, işte oraları arayamaz. Camdan dışarıdan baktığınızda nereyi görüyorsanız işte oraları arayabilir. Torpidonuzu, koltuklarınızın altını, bagajınızı, kaputunuzu açmanızı isteyemez. Eğer bunları yaparsa kanuna aykırı hareket etmiştir, görevini kötüye kullanmıştır. Şikayet edilmesi durumunda hem idari hem adli soruşturma başlatılabilir. Olur da buradan bir delil elde ederse de bu da zaten yasak ağacın yasak meyvesi dediğimiz geçersiz delil yerine sayılır. Buraya kadar anlattığım husus yönetmelik tabiriyle yoklama, halk tabiriyle üst araması, genel arama denilen aramaydı. Burada polisin herhangi bir şekilde hakime veya savcıya veya mülki amirin yazılı iznine ihtiyacı yoktur. Zaten kanun bu izni veriyor. İki tip arama vardır. Birisi önleme araması, birisi de adli arama. Bu önleme araması ve adli arama ile ilgili ilerleyen günlerde daha detaylı bir video yapacağım. Fakat şimdi yine basitçe bir mantığını anlatalım. Önleme aramasını şu şekilde tanımlayabiliriz. Bir suçun oluşmasını önlemek için yapılan arama, adli aramada bir suç oluşmuş, bu delilleri bulmak için yapılan arama gibi düşünülebilir. Bu aramaların ikisinde de hakim iznine ihtiyaç vardır. Fakat gecikmesi sakıncalı bulunan hallerde önleme aramalarında mülki amiri yani kaymakam vali, eğer ki adli aramada gecikmesi sakıncalı bulunan hallerde de savcının yazılı iznine ihtiyaç vardır. Bu aramada arabanızın artık açılmayan yerlerinde açtırabiliyorlar. Yani torpidonuzu, koltukların altını, bagajınızı, kaputu vesaireleri de açtırabiliyorlar. Aynı zamanda bu aramada makul bir şüphenin varlığı halinde çıplak aramada yapılabiliyor. Yani bu çıplak arama anadan doğma çık bakayım karşıma bir dön bakayım deyip her yeri elleyerek değil de mesela önce üstünü çıkarttırıyorlar. Üst çıkarttırıldıktan sonra üstünü giydirip alt tarafı çıkarttırıyorlar. O kişinin utanç duygusunu, şerefini, haysiyetini zedelemeyecek derecede en hızlı şekilde yapılması gerekiyor. Eğer ki bu aramalar neticesinde zaten bir suç teşkil edici delil bulunduysa bu deliller tutanak altına alınır. Fakat bulunmadıysa da siz taleple Tutanak isteyebilirsiniz. Bu anlattıklarımın dışında yapılan işlemler hukuka aykırı işlemlerdir. Hukuken normalde değerlendirilmemesi gerekiyor. Fakat mahkemelerde bazen bu deliller değerlendirilebiliyor. Bizim bu videoyu anlatmamızın amacı zaten hukuka aykırı delil, hukuki bir delil vesaire muhabbeti varsa bunu avukatınız ilgilenecektir o boyutuyla. Biz bu arama yapılırken, bu durdurmalar yapılır, sizin kendi haklarınızı bilmeniz ve bunun hukuka uygun bir şekilde yapılması, haklarınızın ihlal edilmemesi, rencide edilmemeniz amacıyla yapılmış olan bir içeriktir. Video burada bitti. Bundan sonraki kısımda bir takım değerlendirmelerim ve görüşlerim olacak. Ben kimlik sorma, durdurma, aramayı anlatırken çok detayıyla, kanundaki tüm hükümleriyle anlatmadım. Uygulamada işinize yarayacak şeylerden bahsettim. Bir diğer husus da şu. Ben burada bunları anlatırken bir polis düşmanlığı yapmıyorum. Fakat her meslek grubunda, her yerde olduğu kadar o meslek grubunda da bazen keyfi uygulamalar yapan kişiler olabiliyor. Biraz böyle kanunun verdiği yetkileri, sınırları aşan insanlar olabiliyor. Benim mesleğim avukatlık. Benim hakim, savcı, polis, amir, emniyet müdürü bir sürü arkadaşım var. Yaptığım iş gereği karakola gittiğim zaman da hiçbir zaman bir polis memuruna üstten bakmadım. Her zaman saygı sınırları içerisinde gayet de samimi bir şekilde, fıtratım zaten samimi, samimi bir şekilde muhabbet ettim ve çoğuyla da dostluk kurdum. Ben burada iyi niyetli olan, kanunlara riayet eden, onları uygulayan veya uygulanmasına yardımcı olan polis memurlarına kesinlikle bir şey söylemiyorum. Ya işte ben polise kimlik sordum, beni dövecekti. Ya ben polise kimlik sordum, aldı götürdü karakola, beni dövdü. Ya işte senin bu anlattıkların hiçbirisi uygulanmıyor. Ya ben öyle söyledim, aldı beni götürdüler, dövdüler, karakola attılar, şunu yap. Yaptırmayın arkadaşlar. Yaptırmayın. Ya nasıl yaptırmayacağız? Polise direnme suçun oluşuyor. Bununla ilgili oluşmaması için ne yapılması ile ilgili de bir video çekeceğim ilerleyen günlerde.